Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videodan hepinize merhabalar. Bugün Gusion aldım. Piklerimiz bu şekilde. Bu arada 2 girdik.
Legends'a hoş geldiniz.
Şöyle az sesini kısayım. Heh. Bu arada 2 girdik arkadaşlar. Mahalle arkadaşım Samet'le beraber.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
O da Martis oynuyor. Bunu da belirteyim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi şöyle Blue'dan doğru başlayalım.
Hayat kısa, hançerler uçuyor.
Umarım güzel, zevkli bir maç olur. Vurdulu kırdılı.
Kim olduğuma kader değil, ben karar veririm.
Temennimiz size güzel bir video çıkarmak. Arkadaşlar size de beklentim, sizden rica etsem kanalıma abone olup videoları da beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Gözlerini kaçırma.
Buna ihtiyacım var biraz. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin. <laughs> Ayıp ediyoruz arkadaşlar. Allah hayırlısını versin herkes için. Şöyle hemen Akdeniz'i alalım.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Ya Gus bayağı hasarı iyi ya bu ara. Yani bu ara derken biliyorsunuz ben oyunu bırakmışım arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Videolarımı izleyenler bilir. Şimdi yeniden başladım oyuna. Yani bu başladığım dönemde oyundaki Gus bayağı bir güçlenmiş hali. Yani normalinden daha fazla vuruyor şu anda. O yüzden böyle Gus açık kaldıkça Gus'u almaya çalışıyorum. Şöyle Hanabi'yi görüyorum. Hanabi'yi oynarız birazdan.
Elinden gelen bu mu?
Hemen şöyle şunu da alalım. Tamam. Şimdi kaplumbağa da yukarıda zaten. Buradan bir gank atıp Hanabi'ye, ama muhtemelen benim gelmemi beklemeden.
Kaçmak mı? Sana yakıştıramadım.
Ya mesela arkadaşlar burada ne yapmaları gerekiyor biliyor musunuz? Benim bu tarafa doğru rotasyon attığımı görüp, tamam mı? Adamları
Kaçmak mı?
çok korkutmaması lazım.
İşareti
İlk kan.
Ama ben şöyle
Affedersin,
kilimi çıkartayım şimdilik. Tamam, şöyle ilk ufak hasarımızı vurduk. Şimdi kaplumbağaya doğru gidebiliriz arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Ha, fiskesini attı. Oradan da altına aldık. Tamam, yol üstü.
Yıkıl karşımdan.
Düz vuruş atsam belki ölebilirdi tekrardan da. Hayır, olamaz asla. Hayır, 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Kaplumbağayı verebilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka ona bir şey yapamam işte ya. Yani inan ölürüm.
Belki günü
Yoksa seni öldürmek gibi bir niyetim yoktu benim ama.
CC'yi görmüştüm de. Şöyle Blue'umu alıp arkadaşlar canımı biraz fulllemek istiyorum. Yoksa yani ölürüz arkadaşlar. Boş yere ölmek istemiyorum ya. Çünkü sürekli aynı hata yapıyorum. Canım azken böyle bir deniyorum. Belki yani öldürür çıkabilirim falan gibisinden. Ama maalesef bazen, yani bazen de çoğu zaman ölümle sonuçlanıyor bu durum. Şimdi kaplumbağayı ölmedi ya. Bir kere daha düz vuruş atayım dedim de ölür diye düşündüm. Ölmedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Direkt kaplumbağa alıp çıksaydık daha hoş, daha güzel olabilirdi tabii ki. Olsun, problem yok.
Pekala.
Şimdi Hanabi'ye bir turda oynamak lazım. Yukarıyı görüyorum ama ben oraya gidene kadar zaten hemen şuradan buraya koyalım. Hemen ormanları alana kadar ultim yenilenmiş olacak.
Gözlerini
Muhtemelen görüşümü aldı da.
İşaretimle. Şimdi.
Ölmedi mi? Tamam. Aa, öldü. Ben Granger'da kaldı sandım. O ateş etti ya.
Sana yakıştıramadım.
Tamam. Ben istediğimi aldım arkadaşlar. Ben buradan çıkabilirim bir tur. Şöyle midde Gord'u düşürmek gibi bir niyetim var. Umarım olur.
Hançerlerim kan dökmek için can atıyor.
Evet Gord. Hadi biraz daha açıl. Bir tık be. Şimdi yukarı gidiyor olabilir. Balmus'la beraber.
Yıkıl karşımda.
Sakin ol. Sakin ol.
Neden herkes
Sesi öyle oradan hop diye çıkmana gerek yok.
Hançerime yakışır.
Tamam, ben Blue'umu aldım. Hemen şöyle bir çıkayım, yoksa sıkıntı olacak benim için.
Düşman katledildi.
Tamam, ben de kalmasa da önemli değil arkadaşlar. Amacım da zaten Gord'u düşürmekti. Gord'u düşürdük. Şimdi böyle bir kaplumbağaya da alırsak tadından yenmez vallahi. 10 numara olur. Ama kanka pençem yok. Pençem yok. Pençem yok diyorum kankam ya. Samet'im ne yapıyorsun Samet? Neyse <laughs> sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hemen aşağıya doğru gidelim. Hazır nehir akıntısıyla beraber.
Kuleniz yıkıldı.
Aşağıdan kuleyi verdik.
Yıkıl karşımda.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel.
Katledildi.
Kimin kimde kalması önemli değil arkadaşlar. Yani şu önemli olan yaptığımız hareketleri başarıya ulaştırabilmek. Kill bende kaldı ya da tankta kaldı. Tabii ki fark ediyor bazen ama yani en azından istediğimizi yaptık.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Eline sağlık. Seri katil.
Şimdi nerede Gord? Ha, Gord öldü, pardon. Pardon.
Bu işe burada bir son vereceğim.
Aulus nerede? Şurada bir görüş mü aldım ben az önce? Aynen. Tam fark edemedim orayı. O yüzden sıkıntı yaşadık. Oo.
Seri katil.
Hayır, yeter be. Yeter be. Bu kadar da kötü oldu bu durum. Neyse, önemli değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle bir 3 dakika sonra falan güzel bir hasara sahip olacağız.
Takımın bir kule
Yavaş yavaş orta oyuna doğru geçiyoruz. En sevdiğim oyun orta oyun arkadaşlar.
Kaderi kırmaya
Orta oyunda çok fazla iş yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ufaktan biraz da bir farm kassak, böyle 1000 gold falan öne geçsek yeterli benim için. Kaplumbağaya 9 tane vardı. Pençe atacağım. Şimdi
Buraya kadar.
öldü mü? Aa, ölmedi mi? Ölür diye şey yapmadım aslında da.
Brilliant damage! Yıkıl karşımdan. Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Yine yakalandık bu adama ya. Yine yakalandık bu Tig'e arkadaşlar. Neyse, olur öyle şeyler. Olur. Problem yok.
Kuleniz saldırı altında.
Lord doğacak ve yukarıyı görüyorum. Bayağıdır Belerick ne zaman oynayacak? Kanka buradan da gitsen olabilirdi ya. O kadar kaçamazdı ki. Belerick de aynen biraz yol uzattı boş yere ama.
Düşman katledildi.
Şimdi Tig'e çok dikkat etmem lazım artık. 2'dir ona öldüm. 3 defa olmasını istemiyorum. Tamam, ultiyi attı.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Şimdi Tig oynayabilir. Adam ultisi yok ama Aulus var.
2'de 2.
2'de 2. Sana da şöyle 3'te 3. Sen çıkıyorsun öyle mi? Tamam, sen çek, ben hemen şöyle doğru doğru geçeyim.
Kanka kimse yok mu ya?
Yakala. Sana
Lord beni kesecek. O yüzden biraz geri çıkmam zorunda kaldım.
Solo kill. Yakala. İşaretimle. Şimdi.
Tamam tamam. Ben daha fazla gitmeyeceğim çünkü. Aa, benden öldü. Nasıl öldü? <laughs> Bu arada çok iyi oldu. Boş yere. Ya arkadaşlar vallahi var ya.
Ufak bir Takımın bir
Şimdi bir söz söyleyecektim ama nazar diyecek de söylemek istemedim. <laughs> O yüzden boş verin. Devam edelim biz oyunumuza. Şöyle Blue'mu alayım. Blue'dan sonra nasıl yapalım? CC oynayalım arkadaşlar. CC bize gank atıyordu bir ara. Ona bir görüş aldı. Görüş aldı burada. Bak kasıyor mu telefonum ya? Onu tutturamazsak
Kana susamış.
tutturduk tamam. Ölür zaten ya.
Bu çok
O yüzden çok şey yapmayacağım. Mislemesini gitmesini beklemeyeceğim. Bakın telefon kasmaya başladı. O yüzden yapacağım kombolardan biraz korkuyorum olmaması durumunda.
Elinden gelen bu mu?
Hemen şöyle bir ready alalım. Alalım ready. Basalım şeyi. Bir şey olmaz. Aşağıda yok bir şey.
Düşman katledildi.
Biraz oyunu bitirme değil de kill odaklı oynuyoruz herhalde ama.
Bir kule yıktı. Ezip geçti.
Gidelim mi aşağı doğru? Orada gidelim arkadaşlar. Hadi hep beraber orada gidelim ya.
Lord'da toplan.
Gidelim orada.
Anlaşıldı.
Gerek yok. Hadi bakalım. Lan, hepsi de geliyor. Allah razı olsun var ya. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize teşekkürler. Ya ben öleceğim, az kaldı.
Asla yanlış Lord'u katletti.
Tamam. Tamam. <laughs> Neyse olur öyle şeyler. Bu da olur öyle şeyler. Oğlum ne oluyor lan? İkisini de böyle bir saçmaladım bıçakların. Hemen şöyle bir hemen redimizi aldık mı? Aldık tamam. Diyorum arkadaşlar şu orta oyun var ya. En sevdiğim oyun. Ghost'un hasarı çok güzel seviyede oluyor. Oyun ETK zaman adamlar tam tanki falan olabiliyor. Bazı yerlerde ulan tam oraya var ya ne yetişirdim ya. Yetişseydim işte on numara olacaktı da.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş ki? Takip et. Kana susamış.
Ne oldu öyle ya?
Bir kule katledildi.
Az önce ne oldu öyle ya? Çok saçma oldu. Bu adamın gök kıranı var mı? Yok.
Oha, öleceğim ya. Yanma ölecektim az kala. Yani şöyle bir canımı doldurayım. Tamam. Blue'yu da alalım ya. Şu an orada fight yaparsak kaybederiz muhtemelen. O yüzden şu an oraya hiç gitmeyeceğim. Zaten kimse de yok orada. Granger haricinde. Şöyle minyonları keselim.
Yıkıl karşımda.
İyi oyundu.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten?
Tamam, gördüğüm adam ölürse çok iyi olur benim için.
Eğlenceli kısım işte şimdi başlıyor.
Ama tabii ki bu Tigre'yle biraz dikkat etmek lazım.
İşaretimle.
İyi oyundu.
Hadi. Ha, öldük ya muhtemelen. Öldük öldük. Onda kaçacak bir şeyimiz yoktu. Var mı Athena çıkan? Tik var. Başka CC var. Oha, hepsi Athena çıkmış. Adel çıkalım biz bir tane ya. Adel çıkıyormuş zaten, güzel. Alus da Athena çıkmış ama güzel yedi hasarı. Farmın önünde ya. Şimdi ya maksimum hasar için aslında bir tane daha kutsal kristal çıkasım var arkadaşlar da. Nasıl yapalım? Normalde kan kanatlarına devam edelim. Böyle biraz devam ettikten sonra farm kastıktan sonra tekrar bir kutsal kristal çıkarsak güzel bir hasar yakalarız diye tahmin ediyorum.
Bir intikamı
Şimdi Lord var. Lord'a doğru bir kolunu alsak güzel olur. Ama şu anda Lord'a gelecek kimse yok herhalde. Ben hemen şöyle gideyim redimi falan almaya. Laflarımı aldıktan sonra şimdi gelerek arkadaşlar Lord var bak, Lord'u satmayalım.
Anlaşıldı. Eline sağlık.
Tek başıma mı keseceğim Lord'u? Çok teşekkür ederim Granger sana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir sen gördün beni be kanka. Samet bile görmedi. Samet! Samet görmedin beni Samet. Ben seni görüyorum ama bekle.
Bekleme süresinde.
Ben seni görüyorum da sana yetişemiyorum.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın. Yıkıl karşımdan.
Bir düşmanı katlettin.
2'de 2. Manyak atabilirim burada belki.
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Hadi be. Ulan, o şey de oradaymış ha Tigreal. Arkadaşlar telefon kasıyor. Gerçekten kasıyor bu arada. Bilmiyorum fark ediyor musunuz ama yani bu beni çok etkiliyor ya. Videodayken kasması beni çok kötü yapıyor ya. Neyse oyun bitti, hemen şöyle şunları da satalım. Evet arkadaşlar, video bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Şöyle hemen sonuçları gösterelim. Katliamcı, matliamcı 9.1. Evet arkadaşlar, bu şekilde hasarımız da bu şekilde. Hiç de kuleye vurmamışım ha. Kule 0. Kule hiç vurmamışız. Şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.